one place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Saat on sekiz on dört. Kripto tarafında piyasa sakin ama veriler konuşmaya devam ediyor. Bitcoin cephesinde dikkat çekici bir analiz var. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Habere göre zincir üstünde uzun süredir takip edilen ama çok konuşulmayan bir metrik yeniden gündeme geldi. Bu gösterge yatırımcıların ortalama maliyeti ile piyasa fiyatı arasındaki ilişkiye bakıyor ve tarihsel olarak boğa ile ayı dönemlerini ayırt etmede güçlü sinyaller vermiş. Basitçe anlatayım. Bu metrik yükseliş trendlerinde fiyatın altında kalıyor. Düşüş dönemlerinde ise fiyatın üzerine çıkıyor. Yani piyasanın sağlıklı mı yoksa baskı altında mı olduğunu rakam karmaşasına girmeden görmeye yardımcı oluyor. Analizde mevcut seviyelerin geçmişte genelde geçiş dönemlerine işaret ettiğine dikkat çekiliyor. Ne tam bir coşku ne de panik. Bu da bize şunu söylüyor. Kısa vadeli heyecandan çok sabırlı yatırımcının oyunda kalmaya devam ettiği bir fazdayız. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde biz de tam olarak bu dengeyi seviyoruz. Peki sen bu tür zincir üstü metriklere bakarak mı karar veriyorsun, yoksa fiyat ve haber akışı senin için yeterli mi? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de müzik akıyor. Sen ister radyoda, ister G M bir üzerinden bizimlesin. Şimdi sırada tempoyu tutan bir parça var.
One name, one place, blocktube dot T V.
When they